Merhaba arkadaşlar. Adopt Me oynuyoruz.
Saç yaptım Evet arkadaşlar, yine biz Lisa,
Ay arkadaşlar, neye bastım ben?
Lisa, Jenny, sonra um, şey Asya var efendim.
Ben neye bastım? Bir saniye arkadaşlar. Next. Dur, dur neye bastım?
Melek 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 melek.
Bak şimdi. Ben bebek mi oldum? Evet. Yo, hangisini yapayım?
Melek bırakın
Ya ben bebek olmak istemiyorum.
Bebek değilsin şu anda. Evet arkadaşlar, bunlar da Adopt Me e, telefondan yeni yüklemişler ve yeni girmişler ve ben ne?
Ha, e, arkadaşlar yok, aslında yeni girmedi.
Ne?
E,
Ne? Saçın dur bir dakika.
yüzümü yapacağım arkadaşlar.
Bu sefer
Al. Sen sen. Arkadaşlar maalesef bunları almadan mı geçeceğim? E, yok, ben bunu yaparım. Şunu yapabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e,
Arkadaşlar. Ben nasıl oluyor?
e, bir çok seviye çıkarmadık. Yani
Arkadaşlar hangisi daha güzel olmuş?
ha. Size taksiye giyindim.
Ben hepsi de birbirinden.
Bir şey
Hepsini sırayla deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, e, senin ismin neydi?
Bir sarı sans.
Hmm,
Bu iyi. Saçımı değiştireceğim şimdi. Aa, bunlar Brookhaven'daki saçlar. Kendi saçımı nasıl bırakıyorum? Ha.
Senin evini buldum.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben böyleyim. Biraz kendimi ben göstereyim.
Ben sadece siz Tamam, adet mi gir o zaman?
Arkadaşlar ben niye böyle doğru düzgün görünmüyorum?
Ne?
Seni çekeyim.
Çekilir misin ya?
Tam çekiliyorum.
Ha bak kusarım.
Hmm.
Hayvanı da gelmiş bir de evime.
Hayır ya, o benim canım pandam.
Neyse pandana şu.
Ne dedi?
Ben senin pandana. Arkadaşlar nasıl?
Bak bir daha o kelimeyin. <gasps> Slap.
Slap merhaba slap.
Ya çocuğun uykusu gelmiş. Gitme.
Asya, ay bu Asya diyorum.
<laughs> Tuvalet kağıdı.
Arkadaşlar bu ne?
Ee, şu anda Asya da çıktı. İkimiz kaldık. Neyse ya, ikimiz de aynı.
Ay tamam.
Ne oluyor ya mama?
Tamam arkadaşlar.
Masaya çıktım. Hadi e, şimdi gidiyoruz. E, ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben bunları yapmayacağım, hemen geçiyorum.
Ya ne oluyor? Ben eksik. Biliyor musun?
Ay.
Evlerimiz çok yakın.
Yani bilmiyorum da evet.
Ben bir kendime gözlük taktıracağım. Tatlı mı tatlı bir tane gözlük.
Kendime çok güzel bir şeyler buldum canım. Ay yok, bu kadar bana yeter. Nasıl çıkılıyordu burada?
Bak bizim öğretmenimiz bu.
Pet. Şu nasıl? Heh. <gasps> Ne oldu?
Senin eski şeyin.
Neyim?
Eski haline döndü.
Eski halim nasıldı ki benim? Öyle. Ya nasıl değiştiriliyordu bu?
Dur ya. Ben seni şey yapayım. Tövbe estağfurullah, bu yüzde ne ya?
Tamam. E, Azra da bizim yanımıza geliyor arkadaşlar.
Tövbe ya, sen ne yaptın ya?
Ya ne ne benim eski şeyimi ya.
Ben burada nasılım hiç bilmiyorum. Beste, ben burada nasılım?
Ay çok kötüyüm ya.
Yumurta.
Ya bu ben şunu
Geldim, geldim, geldim.
Ya hadi ya, ben seni sabahtan beri bekliyorum. Tabletim ısındı benim.
arkadaşlar
Bir de Junior'um uyuyor şu anlıkla benim. Luna Pet'im. Bunlar bir de senin yüzünden öldü. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Yumurta sana açtım. Beste yumurtayı nasıl açacağım? Yumurtayı nasıl açacağım?
Sabah oldu. Sabah sabah.
Yumurtayı açmak istiyorum.
şuna basacaktın sanki. E, ablamı sor, ben de unuttum.
Abla yumurtayı nasıl açıyoruz?
Yumurtanın isteklerini yaparak.
Ha evet.
Ben şimdi exit çıkışa giriyorum çünkü e, yani Junior bekleye bekleye tabletim ısındı ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Onun için ben gidiyorum. Ve petim şu anlıkla benim banyo yapmak istiyor.
Benimki de belki banyo yapacağım.
Gel sen exit çıkışta bekleyelim. Seni bekliyorum. Hadi gel.
Ha, hı.
Sen de ben sizi eksik
Ya bana ne zaman şey gelecek ya? Yüz dolarım kalmış.
Lan bu okula gidecek. Okula gidecek yani.
Ay benim de şeyim oldu değil mi?
Onun çarpı bas. O bir şey değil.
Çarpı hangisi?
Ben direkt oynayacağım.
Ha ha şeye gidiyorsun sen. Şu exit çıkışı.
Beste ben direkt oynuyorum.
Arkadaşlar yürüyüşüme bakın.
Sizi bekliyorum ve hiç gel. O nasıl bir yürüyüş ya? Merhaba, bak bu benim.
Bilmem. Ha gördüm, Leon otuz bir sıfır sıfır bir.
Allah.
Sana artık Leon diyeceğim. Sen de bana Lisa diyeceksin.
Nasıl değişeceğim?
Hayır.
Sana Melek diyeceğiz. E, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi e, Azra'nın oynadığı hatta Melek var. Benim oynadığım hatta Lisa var. E, arkadaşımın oynadığı hatta da Leon var. Sadece e, şey olsun bize yeter.
Ama Leon benim en sevdiğim karakterdi. Şimdi en sevdiğim karakter değil yani. Nefret ettiğim karakter.
yüz kırk beş dolar mı diyor? Bu ne?
Nasıl? Ya şimdi bak seni bir yere yollayacağım. Buna git. Ay senin gitmen yok, niye biliyor musun? Sen daha yeni gel, yani yeni şey aldın ya, onun için. Beni bir okula götürüyor seni değil mi?
Evet.
Bak beni buraya götürüyor.
Beni de buraya götürüyor.
Ya şundan nefret ediyorum ya. Bir şey ago bago banana dedi. Merhaba diyor. Şu anlıkla. Listen, listen şeydi ya.
Ablanın bir de
Beni buraya götürüyor.
ablana gönder misin?
Beste dursana bir de.
Bir beste dursana.
Efendim?
Benimki de
Beni buraya götürüyor.
abla e, buna no, no diyer misin?
Efendim?
No.
Sen ne yapıyorsun ki?
Bundayım. Nerede? Hı.
Nasıl odayım kardeşim benim canım kardeşim. Al sana ne? Hı.
Beni buraya, buraya götürüyor.
Yumurta ne istersin sen şimdi?
Bu evi götürüyor bana. Beste. Beni buraya götürüyor.
O sanki senin evin.
Yo, bu okula o, bu okulda ne yapacağım?
Okulda yumurtaya bir şey verecek.
Ne diyor bu ya bana? Baksana.
Um, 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 bunu parayla alabilirsin diyor.
Kendisi de beni buraya götür.
Yardım et falan diyor. Ne istiyorsun sen?
Yok canım. Benim de yumurtam var mı? Ne var. Tamam.
Aa,
Yemek yerine nereden gidiyorduk ya? Yemek yerine nereden gidiyorduk?